Hanimiş Teknoloji'den hepinize merhabalar. Ben Muratcan Safyürek. Ücretsiz eğitim videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Bugün Binance muhteşem bir kampanya yapmış. Herkesin kullandığı, kripto alıp sattığı bir platform. Reklam kampanyası olarak muhtemelen daha fazla kişiye ulaşmak için öyle bir kampanya yapmış ki büyük ödül 2 Bitcoin'e kadar, yani 1 milyon TL'yi aşkın para kazandıracak bu site. Ve şu anda hiç üye olmadıysanız yeni üyelere 10 dolar kazandırıyor. Yani sadece buraya üye olarak bile kampanyada 10 dolar kazanabiliyorsunuz. Bunun yanında yine üye olarak 100 dolar komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz. Yani 10 dolar para olarak 100 dolar da yapacağınız işlemlerde 100 dolara kadar komisyon ödememe hakkınız oluyor. Üye olduktan sonra ama bir işlem yapmanız lazım. Gelin detaylara bakalım. Büyük ödüle bakalım, küçük ödüllere bakalım. Tabii birçok ödül var. Dediğim gibi buradan çok daha fazla, hani 2 Bitcoin'e kadar ödül dağıtılacak. Daha büyük paylar da elde edebilirsiniz ama en azından bu videoda anlatacağım şeyleri yaparsanız 10 dolar artı 100 dolar da komisyon indirimi kazanabiliyorsunuz. Şimdi kampanya neymiş? Diyor ki büyük yarışma 2 Bitcoin 125.000 USDT, yani 125.000 dolara varan ödül havuzunu paylaşın diyor. Görevleri tamamlayın, işte beraber kazanalım gibi bir şey diyor. Burayı geçiyorum. Şimdi görevlere bakacağız. Öncelikle daha büyük ödüller için neler yapılması lazım? Bu görevleri bir genel olarak bakalım. Yani kime ne dağıtacaklarmış? Bunlara bakalım. Şimdi katılım mekanizmaları diyor. A. Şanslılar. Şanslılar diyor ki promosyon dönemi boyunca mevcut hacim aralığında son işlem yapan kullanıcı bir Bitcoin'e kadar ödül kazanacaktır. Bu kategoride ödül hakkı kazanabilmek için yaptığınız işlem en az 50 USDT'ye eşdeğer olmalıdır. Bu ne demek? Şimdi onlara bakacağız. Öncelikle A'ya katılabilmek için, yani burada katılma mekanizması A sütunundaki şeyleri karşılamak için 50 dolarlık bir işlem yapmanız lazım. Yani bu ne demek? Binance'da paranız varsa bu 50 dolarlık, minimum 50 dolarlık bir alım satım yapmanız gerekli. Yoksa da bunu yatırıp yapmanız gerekli. Yani atıyorum 50 dolara Bitcoin almak ya da 50 dolara ne bileyim işte Binance Coin ya da direkt olarak USDT almak gibi mesela. TL olarak yatırıp bunu USDT almak gibi düşün. Gerçi Binance'da TL ya yatırıyordu, pardon, yatırılıyordu. Bunun gibi bir şey. Tabii bu 50 dolarlık işlemi şey olarak düşünmeyin. Sisteme 50 dolar harcıyorum yok oluyor gibi düşünmeyin. Zaten birçoğumuz kripto alıyoruz. Birçoğumuz dolar alıyoruz. Yani dolar da gelip alabilirsin. Kripto almak zorunda değilsin yani. Bunu Binance'da yapabilirsiniz. Yani direkt olarak atıyorum 50 dolarlık Bitcoin aldığınızda Bitcoin'iniz orada duruyor. Sonra onu TL'ye çekebilirsiniz tekrardan. Ve aslında hani bir kaybınız olmaz. Onu da söyleyeyim. Sonra diyor ki sen bu işlemi yaptın.
Son yapalan, yani bu işlemi en son yapan kişi ödül kazanacak. Şimdi diyeceksiniz o zaman ben hemen yapmayayım, en sonu bekleyeyim. O da şöyle bir şey arkadaşlar. Burada belli hacimler var. 250 bin, 500 bin, 750 bin, 1 milyon USDT, yani 1 milyon dolar gibi hacimler var. Şimdi şöyle düşünün. Siz bir işlem yaptınız. 250 bin dolarlık hacimde, yani bu hacimi sağlayan son işlemi siz yaptınız. Uyduruyorum. 249.999 dolarlık bir hacim vardı. Sizin yaptığınız işlemle 250 bin doları aştı. Tak. Siz orada kazanan oluyorsunuz. Bu durumda siz o an orada kazanan gibi duruyorsunuz. Ama eğer yarışma çok daha hızlı devam edip 500 bin de aşılırsa 500 bini aştıran kazanan oluyor. Ama 250 bini aştıktan sonra atıyorum 300 binde durduğu, yani son işlem sonucunda 300 bin yapılmış olduğu işlem hacmi. 250 bini sağlayan son kişi, yani 300 bini değil, yanlış anlaşılmasın, 250 binin olmasını sağlayan son kişi sizsiniz ve siz kazanıyorsunuz. İkinci bir durumda 500 bini sağlayan Ahmet kazanıyor. Ama diyelim Ahmet şu an kazanmış gibi gözüküyor ama daha yarışma bitmeden ya da yarışmanın sonuna doğru 750 bin de aşıldı. 750 bini sağlayan kişi kazanıyor. Burada büyük ödülle 0.75. Ama şimdi diyeceksiniz ya çok zor sonuncu olmak. Sadece sonuncuya vermiyorlar. Onun şeması da burada. Diyelim ki 250 binlik hacimden bahsedelim. Burada son işlem yapan 0.25 Bitcoin. Yani yaklaşık olarak 130 bin lira gibi bir şey yapıyor olması lazım. Kafadan hesapladım. BTC kaç TL yazıyorum hemen. Hatta şöyle yapayım. To TR'ye yaparsam sistem çevirir. 134 bin lira. Ben de dedim ona yakın bir şey söyledim galiba. 134 bin lira kazanmış oluyor birinci sıradaki bu hacimde. İkinci sıradaki 2500 dolar kazanıyor. Yani 48 bin Türk lirası. İşte onun yarısını kazanıyor. Bakayım, aynen yarısı 24 bin, işte 12 bin diye gidiyor arkadaşlar. 6 bin ve muhtemelen ha burada tamam, okey. Eğer 500 bin açılırsa birinci sıradaki 0.5 Bitcoin, yani işte 270 bin TL gibi bir şey yapıyor. Kafadan hesapladım, yanlış olabilir. İşte 5000 dolar diye gidiyor, böyle ödüller gidiyor. Eğer 1 milyon dolar aşılırsa birinci 1 Bitcoin kazanıyor arkadaşlar. Yani 1 Bitcoin ne kadar?
To TL'ye yapıyorum. 537.000 TL yapıyor arkadaşlar. Çok iyi. Tabii bu katılım yani bu bir tanesi. Farklı olarak ne yapılabilir? C. Maksimum alım satım. Burayı hızlı geçeceğim çünkü diyor ki en çok sayıda, yani aslında en çok alım satım yapanlar işte buradaki ödülleri alacak ama ya zaten bu videoyu izleyenler genelde buradan en çok alım satım yapan insanlar olmayacak diye tahmin ediyorum. O yüzden burayı hiç, yani burayı geçiyorum. Bu bir tık bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Yorumlara üzgün atın arkadaşlar. Katılım mekanizması D. Garanti ödül. Diyor ki kampanya dönemi boyunca 2000 dolar üzeri alım satım hacmi elde eden tüm kullanıcılarımız erişilen mesela 250 bin tutarlık bir toplam işlem hacmi varsa 1250 doları 2000 TL üzeri, 2000 dolar üzeri işlem yapan herkese dağıtıyorlar. Yani atıyorum o anda bunu yapan 125 kişi ise kişi başı 10 dolar düşüyor mesela. Öyle düşün. Değil mi? Doğru hesaplamış olmalıyım. Ya da 1 milyon dolar aşıldı diyelim. Bunu yapan yine atıyorum 100 kişi ise kişi başı 50 dolar düşüyor. Bunu da geçiyorum. Muhtemelen birçoğunuz 2000 dolar üzeri de işlem yapmayacak diye tahmin ediyorum. Ama yapanlar da olabilir aranızda. Siz de buradan ödül alacaksınız. Payınızı alacaksınız. Yani buradan garanti olarak kesin bir pay alacaksınız. Ama burada alacağınız pay diğer insanların da yaptığı yatırıma göre değişiyor. Aslında en çok yatırımı yapanlar pardon 2000 dolar üzeri yapanlar eşit paylaşacakmış. Tamam, burada eşit bir paylaşım olacak. 2000 dolar açtığınız sürece kaç kişiyseniz buradaki ödülleri bölüşeceksiniz. Kesin ödül alacaksınız. Bu da aslında garanti ödül güzel ama belki 2000 dolar üzeri işlem yapacak bir bütçeniz yoktur. O yüzden bizi esas ilgilendiren E. Ben bu videoyu bu arada sadece bu E için çekiyorum. Yani diğer buradakiler bir tık daha kazanma şansınız çok büyük yatırımlar yapmadığınız sürece daha az ama belli de olmaz. Bakalım ne kadar dağıtılacak. Yani hiç ben böyle bir şeye daha önce katılmadım. Aslında Binance böyle şeyler yapıyor ama katılmadım. Bu sefer sizle beraber katılmış olacağım. Aslında beraber denemiş olacağız yani onu da söyleyeyim. Hani Binance popüler bir yer. Yani Binance kripto deyince akla gelen neredeyse ilk platform yani Binance gelir. Zaten daha önce de tanıtım videolarını çekmiştik. Hiç bilmiyorsan Binance'ı açıklama kısmında tanıtım videosunda atarım. Yani güvenebileceğimiz benim en azından number one'ım ve birçok insanın number one. Ama tabii ki hani hiçbir şeye %100 güvenemezsin. Geçen Amerika'da bir banka battı yani. Hani Resmi bir banka battı. O yüzden hani hiçbir şey %100 güvenilir değildir, onu da söyleyeyim. Her şey risklidir yani. Paranız her yer, her zaman risklidir yani. Aslında cebinizdeki para, yani cebinizde duran para da riskli. Mesela şöyle örnek vereyim, cüzdanımdan bir para çıkaracağım size. Bakalım bir YouTuber'ın cüzdanından kaç para çıkıyor. Bu 100 lira şu an riskli. Neden? Çünkü ben bu 100 liraya bugün 20 tane ekmek alabiliyorum. Hatta biraz daha zam geldi de 5 liradan hesaplayayım ekmeği. 20 tane ekmek alabiliyorum. Ama 2 ay sonra 100 liraya belki de 10 tane ekmek alacağım. Bu para da riskli yani, onu da söyleyeyim. Hani o yüzden hiçbir şey %100 güvenilir değildir. Benim videolarım dahil. Yani benim videolarımda tanıttığım sistemde dahil. Onu da söyleyeyim yani. Bu çok güzel bir madde çünkü diyor ki bak, arkadaşlarınızı davet edin diyor, tamam mı? Tabi siz davet edin kısmında olmak zorunda değilsiniz. Benim linkimle davet, yani benim linkimle buraya üye olduğunuzda da kazanıyorsunuz. Diyor ki davet ettiğiniz arkadaşınız etkinlik dönemi içerisinde en az 100 dolar değerinde alım satım işlemi gerçekleştirsin. Bak bunu da tekrar altını çiziyorum. 100 doları sisteme veriyorsun, yok oluyor gibi bir şey değil. Sisteme diyelim ki 50 dolar yatırdın, tamam mı? Binance'a geldin, 50 dolar yatırdın. Ve bu 50 dolarla atıyorum Bitcoin aldın. Ne yaptı? İşlem hacmin 50 dolar oldu. Çünkü 50 dolarlık Bitcoin aldın. Sonra aldığın Bitcoin'i direkt olarak sattın. Bir şey yapmadın aslında. Sattığın an 50 dolar daha işlem yapmış oldun. Oldu 100 dolar. Bunu burada söylüyor bakın. Nerede diyordu? Parçalı olarak gerçekleştirilebilir. Tek bir işlemde, yani direkt olarak 100 dolarlık bir şey almanız gerekmiyor. Diyor ki 100 dolarlık alım satım hacminin hesaplamasında hem alım hem de satım işlemleri gerçekleştirilir diyor. Yani aslında siz 50 dolarlık bir şey alıp 50 dolarlık bir şey sattığınızda totalde 100 dolarlık işlem yapmış oluyorsunuz diyor. Hacim gerektiği da çiftleri göz ardı edilecektir. Burada diyor ki dolardan dolara, dolar türleri sanırım. Ne diyor? Tüm Binance USD işlem çiftleri. Tamam. Peki burada başka ne diyor arkadaşlar? Tabii detaylı olarak okuyamıyorum şu an videoda şey olduğu için. Daha önemli olan kısımları sizlere söylemek istiyorum. Eğer siz benim linkimle gelip buradan bir işlem yaparsanız, yani kayıt olduktan sonra 100 dolar değerinde alım satım yaparsanız, az önce nasıl yapılacağını anlattım. Hem siz hem de ben 10 dolar kazanacakmışım. Yani burada diyor ki bana hem siz diyor hem de arkadaşınız diyor. Yani iki tarafta 10 dolar kazanmış olacak. Bunu yaptıktan sonra siz kendi linkinizi başkalarıyla paylaştınız diyelim. Onlar da bu işlemi yaptı. Onlar başına bu sefer hem onlar 10'ar dolar hem de siz yine o ekstra 10 dolar kazanacaksınız diyor arkadaşlar.
Buraya da dikkat edin. Buradaki yapılan işlemler sayılmıyormuş. Yani USDT bildiğimiz dolar. Bunun adı bu ne? Buna bakacağım. Tam şey yapamadım. Bu da sanırım farklı bir dolar çeşidi. Ne demekmiş? Her neyse bakın şu ikisinden, yani şunları kendi arasında yaptığınız işlemler, yani USDT'den TUSD'ye dönmek yasak, yani daha doğrusu yasak değil ama kazandırmıyor. Binance USD'den USDT'ye dönmek yasak. Yani Binance'ın kendi coin'inden USDT'ye dönmek de yasak. Bunlar arasında yaptığı işlemler de yasak diyorum da hani hacme dahil değil. Yani size burada dolar kazandıracak olan, 10 dolar kazandıracak olan buradaki E maddesine dahil değil arkadaşlar. Onun dışında tabii ki Binance'a üye olduktan sonra hani ben nasıl işlem yaparım, nasıl kripto alırım bilmiyorum ki diyorsanız o da çok basit arkadaşlar. Hemen buraya panoya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Benim burada daha önceden aldığım şeyler var. Sizde burada karışık çıkabilir. Benim mesela Euro'm varmış, Send'im varmış, Türk liram varmış gibi gibi gibi. Mesela buradan bir şey almak istiyorum. Uyduruyorum mesela Sand ya da işte Bitcoin, Ethereum. Burada hemen al sat var gördüğünüz gibi. Biraz aşağı iniyorum. Burada alım satım yapabileceğim bir ekran var. Öncelikle burada piyasa değil limitin seçili olması lazım. Sizde %90 ihtimalle piyasa seçili olacak. Çünkü varsayılan olarak piyasa seçiliyor. Pardon, limit seçili oluyor varsayılan olarak. Buradan piyasayı seçeceksiniz. Düzeltiyorum. Neden? Limit dediğinde o an hangi fiyattan gördüysen o fiyata alım satım işlemi girmiş olursun. Ama kripto çok oynak bir şey olduğu için o fiyat bir tık oynadığında, yani atıyorum bir tık daha pahalı hale geldiğinde aslında siz onu alamıyorsunuz. Orada duruyor. Orada sizin komutunuz duruyor. O fiyata düşene kadar orada bekliyor. Düşerse alıyor ama düşmezse almıyor. O yüzden piyasa derseniz o an o şeyin fiyatı neyse, atıyorum 50 dolarlık al diyorum. Sent al dediğim an onun fiyatı neyse o an direkt olarak alır. Böylelikle beklemek zorunda kalmazsınız. Aksi takdirde aldım sanarsınız. Buradan tamam işlem gerçekleşti der. Ama orada bekler. Komut olarak bekler. Onu da söyleyeyim. Sonra sendiniz var. Mesela benim ne kadarım varmış? 2 nokta bir şey. Ben mesela iki tanesini satmak istiyorum. 1,25 dolar yapıyor. Buradan mesela 50 dolarlık sendim olsaydı 50 dolarlığını satmak istiyorum derdim. 79 sent yapıyor. 79 sentimi satardım ve hem 50 dolarlık alım yapmış olurdum, aslında 50 dolarlık da satım yapmış olurdum ve hacmi tamamlardım. Şöyle genel ana sayfaya geldiğimizde de sanıyorum burada, aman login'den attım mı beni? Tamam, geri giriş yaptı. Burada aslında direkt olarak popüler coinler çıktı. Mesela burada Bitcoin çıktı. Hemen Bitcoin'e tıklıyorum.
Aynı sekme açıldı gördüğünüz gibi. Fiyat işte miktar atıyorum buradan 100 liralık al diyebilirim. Koyamadım ama 100 liralık Bitcoin aldım mesela. Uyduruyorum şu an. Buradan işte Bitcoin ve TR'ye yani Türk lirası seçili. Buradan bunları değiştirebilirsiniz. Mesela Bitcoin, buradan USDT'ye geçiyorum. Mesela dolarla Bitcoin alma sekmesi açıldı. 50 dolar yazdım mesela, 50 dolar karşılığında Bitcoin alabilirim. Peki hesabımdaki TL'yi nasıl USDT yapacağım? Nasıl dolar yapacağım? Hemen şuradan TR'yi arıyorum. Açıkçası burayı aradım aradım bulamadım. Böyle zorlandığınızda aslında çok basit bir şekilde Google'a Binance yazdıktan sonra TR'ye to USDT, yani TR'ye Türk lirası oluyor. To da DAD aslında ona. Yani Türk lirasından USDT'ye, yani USDT'de dolar çevirme. Bunu çevirme yazmayacağım tabii. Bunu direkt yazdığımda gördüğüm gibi şöyle bir işlem çıktı. Daha hızlı bulabiliriz böyle. Oradan ara ara bulamadım. O kadar çok şey var ki üşendim daha fazla aramaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar atıyorum 100 lira yazdığımda buradan 5 dolar alabiliyorum. Ya da işte 1000 lira yaptığımda 50 dolar alabiliyorum. Onun dışında tabi burada 1000 lira yaptığımda hani şey zannedilmesin. Mesela ne kadarmış burada? 19.95. Aa, USDT neredeyse 20 lira olmuş ya. Yok artık. Bakayım güncel USD'ye. Ha, USDT biraz yüksek. Tamam, okey. Her zaman yüksekti bu arada. Şu an 20 olarak görünce bir tık şey oldum. Neyse. Aynı şekilde dolardan Türk lirasına mı geçeceksiniz? Bunun tam tersini yazabilirsiniz. Mesela USDT yazamadım. USDT to TR'ye de yazabilirsiniz. Bu sefer bunun tam tersini görebileceksiniz. Tıklıyorum. Bu sefer doları TL'ye çevireceğim sekme geldi. Evet, gördüğünüz gibi dolarım. Tabi burada sat kısmından da aynı şeyi yapabilirdim ama örnek olsun diye. Ya da mesela doları Bitcoin'e çevireceğim. Bitcoin BTC'dir. Dolardan Bitcoin'e dedim. Hemen çıktı. Dolardan Bitcoin. Gördüğünüz gibi dolardan Bitcoin alabileceğiniz sekme. Daha farklı bir şey arayayım. Türk lirasından Cent mesela Sandbox. Gördüğünüz gibi Türk lirasından Sandbox alacağım sekme çıktı arkadaşlar. Evet, bu video bu kadar olsun. Binance ile alakalı daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız diğer esas Binance videomun linkini de açıklama kısmına koyarım. Kampanya tarihlerini söylemeyi unuttum. 2 gün 23 saat sonra başlayacak ama siz bu videoyu izlediğinizde belki de o an başlamış olabilir. Ya da işte bir gün falan kalmış olabilir.
Yani muhtemelen pazartesi ya da salı izleyeceksiniz bu videoyu. Yani bir ya da 2 gün sonra. Yani ya bir gün, aslında burada 3 gün olarak düşünürsem siz bu videoyu izlerken pazartesi izliyorsanız 2 gün, salı izliyorsanız bir gün kalmış olacak. Burada da diyor aslında ayın 12'sinde başlayacak ve ayın 30'unda bitecek. Yani burada anlattığım işlemleri şimdiden kayıt olabilirsiniz ama az önce bahsettiğim işlem hacmini falan, işte 50 dolar alım satım yapmak gibi çarşamba gününden ayın sonuna kadar 30'una kadar geçecek olan sürede yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Onun sonunda da kampanya bitiyor. Yani buradaki bahsettiğim hacimler var ya, 250 bin, 500 bin, 1 milyon dolar vesaire. Tabii 1 milyon dolar dolarsa muhtemelen direkt olarak hani zaten başka bir hacim olmadığı için son gerçekleştiren ödülünü zaten alacak ama bu hacimler hani neye göre bitecek, yani burada 500 binde onu ne durduracak diye soracak olursanız süre biterse zaten 30 Nisan olursa ve atıyorum o an 500 bin dolar aşılmadıysa, yani 1 milyona doğru gitmediyse kampanya burada bitmiş olacak ve 500 binlik kısımdaki az önce anlattığım ödül değerleri geçerli olacak arkadaşlar. Evet, bu videonun sonuna geldik. YouTube eğitim setimize de göz atmayı unutmayın. Herkesin internetten para kazanabilmesi için, YouTube'dan para kazanabilmesi için 10 yıllık tecrübemizi hiçbir sır bırakmadan tüm bilgileriyle, gelirlerimizi dahi göstererek, sponsorlu gelirlerimizi dahi açıklayarak ve nasıl sponsor alacağınızı bütün sırlarıyla açıkladığımız 30 videoluk harika bir YouTube eğitim seti var. Bunun da linkini açıklama kısmına koyarım. Bu eğitim setine de göz atmayı unutmayın. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle 30 videoluk bir eğitim seti arkadaşlar. Mutlaka göz atın. Linki açıklama kısmında. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.